Usta bir yardım etme sana zahmet.
Ya ben ne kadar ya ben ne yaptım ya? Ben gerçekten iyi değilim galiba ha. Eyvallah abi sağ ol.
E hayatım siz de her şeye inanıyorsunuz ama yani. Birbirinizi gazlıyorsunuz. E bana da inanmıyordun hani?
İnanmamak da haklı.
Hayırdır Murat komiser?
Esra, bu herif sana yalan söylüyor.
Ne oluyor sana ya? Ha? Ne ayaksın sen?
Kalk sen, ben göstereyim sana ne ayağı.
Ya saçmalama ya. Ya ben seninle ne konuştum ayrıca? Ne yapacaksın? Bu, bu sakat haliyle adamı mı döveceksin akşam akşam?
Ne sakat ya? Sakat falan değil bu herif. Bu herif seni aldattı, şimdi de sakatım deyip yalan söyleyip aldatmaya devam ediyor.
Esra. Bu herif manyak. Büyük ihtimalle de sana aşık. Bizi ayırmaya çalışıyor.
Senin gitarını ağzına sokarım akor basarım.
Ya ne yapıyorsun ya? Bir dur ya. Ne yapıyorsun abi git.
Sana ispat edebilirim.
Ya hala konuşuyorsun oğlum. Bir sus sus sus. Hadi abi. Eyvallah.
Psikopat bu herif ya. Rahatsız ya.
Millet akıllı ya biz deliye hasret anasını satayım. Dur bandajın.
Psikopat herif ya, rahatsız.
Ne yapıyor bu ya? Sen bak gör ben ne yapıyorum.
Esra ne yapıyor bu? Psikopat öldürecek beni Esra. Esra vursana şunu.
Dur!
Es Esra! Esra!
Ya aa, aşk olsun ya. Çantam yukarıda kaldı benim.
Tamam, ben hemen getiriyorum.
Buna güven olur mu? Hiçbir şey emanet etmem ona ben. Aşağılık. Nefret ediyorum ondan. Pislik fingirdek karı ya. Koca ayaklı.
Ne oluyor Dilek Hanım?
Bak kızım. Sen akıllı bir kıza benziyorsun. O patronun olacak kadına çok dikkat et, tamam mı? O şeytanın bana yaklaşma amacı kocamı elde etmekmiş meğer.
Ne?
Hı?
Ya Seray Hanım hayatta böyle bir şey yapmaz. Macit Bey'e çok aşık o. Ya bir, bir hata olduğuna eminim ben.
Evet hata var. Hatayı ben yaptım. Ona inanarak. Ya ben niye böyle bir kadınım ya?
Bakın Dilek Hanım, ben bir yanlış anlaşılma olduğuna eminim. Söz veriyorum, ben bu işi çözeceğim.
Aa, sen de bayağı safmışsın. İşte bizi böyle kandırıyor bu. Erkeklerin de aklını alıyor bu kadın.
Siz o zaman en iyisi biraz gidip dinlenin isterseniz.
Öyle yapayım. Ama o Yeloz'a söyle. Kocamdan uzak dursun, tamam mı? Vallahi saçını başını yolarım onunla. Yaparım ben bunu. Yapabilirim.
Sen ne aşağılık, ne şerefsiz bir adammışsın ya. Sen bana bunu nasıl yaptın abi? Bu nedir ya? Sen ne yalancı, ne üçkağıtçı herifmişsin be.
Mecburdum be Esra. Başka türlü yakınımda olacak mıydın? Yalan da olsa yanımdaydın ya. Seviyorum seni kızım.
Ulan sen ne yüzsüz bir adamsın be.
Sen bir sus.
Sustum.
Sen de boş konuşma.
Ya kızım, gör halimi işte Allah aşkına affet bir ya.
Şiş dokunma bana be. Ben ne olacağım ya? Ben ne olacağım? Ha? Sen günlerdir bana vicdan azabı çektiriyorsun oğlum. Eziyet ediyorsun bana, hizmet ettiriyorsun bir de. Sanki bir de aşkımdan ölüp bittiğin de yok. Kullanıyorsun beni düpedüz ya.
Seni bu durumdan kurtardığım halde bana da sus diyorsun.
Murat komiser, susar mısın?
Bu nispeten daha kibar oldu.
Ama yeter artık ya. Ben bu evliliği kurtarmak için uğraşıyorum. Bir adım da sen atsan.
Bak Cihan bir de zeytinyağı gibi üste çıkmaya çalışma, o bacağını gerçekten kırarım.
Ah, İşte şimdi anladığı dilden konuşmaya başladın. Ama beni de takdir etmek lazım. Nasıl çıkardım herifin ipliğini pazara?
Aferin. Şimdi gider misin? Bir git abi. Bir gidin ya.
Ya sen hakikaten nankör bir kadınsın.
Duydun Esra'yı. Gitsene kardeşim.
Ben şimdi sıkarım kafana ha.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller daha daha neler. Çok kırgınım.